Rockstar arkan dolu, çok dolu, çok dolu arkan.
Geliyorum. Geliyorum. Gel.
Lan.
Arkasında abi.
O alan kim alacak onu? İlk, ilkten kim alacak abi onu? Rockstar arkan dolu, çok dolu, çok dolu arkan.
Geliyorum. Geliyorum. Gel.
Tamam, rahat oyna, rahat oyna, rahat oyna.
Bak buraya adam indi. Bu kili kilisenin oraya insek mi acaba?
Burada herif.
Onlar lootlandı ya. Kilisenin oraya inip oradan lootlanıp onlara dönelim mi?
Tabii abi geliyor.
Most Wanted'ı vuramadım ya. İkisini aldım ama Most Wanted'ı alamadım.
Murat abi. Murat.
Adam var lan bende.
Murat abi geliyor geliyor geliyor. Murat abi.
Lan.
Dışarıdan geliyor abi, dikkat et. Silahım yok pardon oyun.
Wipe olmadık değil mi?
Yok yok oğlum.
Aman abi.
Başka yere gidelim abi.
Salih Şirin demiş. Oyuna giremiyoruz. Bari yayına girelim. Abi a- alana doğru bir yere oynuyorum. Bura nasıl Murat abi?
Git oğlum sen istediğin yere ya.
Gel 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 oraya. Ma- mora indim. Mora gel.
Murat abi bana kızdı.
Oğlum yanımdasın. Adamı vuruyorum. Combo yapmaya gidiyorum. Biri daha geliyor ve senin girdiğin kapıdan giriyor adam içeriye.
Abi.
Sen o adamı
Benim girdiğim kapıdan mı? Ben çatıdan girdim abi.
Shop buldum. Shop buldum gençler, shop var bende.
Drop mu buldun?
Shop shop.
Ha, drop buldun zannettim ya.
Yok be abi. Keşke drop bulsam.
Tower kaç para ki ya? iki bin liraymış. Çok para abi.
Ne o lan?
U A V Tower ya.
Adam varsa ayak sesi var ha burada.
Evet.
Bizim adam mı var?
Yok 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 evet.
Altımızda bu.
Drone uçuruyorum. Drone'la bakacağım. Bomb drone'la.
Üst kata mı çıktı bu?
Herif burada bak. Downlayacağım o herifi. Downlayacağım. Burada bak.
Kırdım onu.
Tamam. Down. Down o herif.
Üzerimize cluster atıldı. Strike.
Geliyor Murat abi, geliyor geliyor Murat abi.
Çok yanlış bir yere indim ama. Hadi hayırlısı.
Dro- drop geldi ya Okan.
Aha, dro drop'a geldim de abi. Çok dolu.
Ben de geliyorum. Havada var.
Karşı binada adam vardı abi.
Var çatısında var.
Aynen beni vurdu. Aynen beni.
Var çatısında var.
Bana geldi.
Senin o Murat abi. Ye onu.
Aldım aldım. İkisini de aldım. Bir tane daha var şeyde.
Şimdi munition box aldım. Atacağım buraya. Bana gel.
Dışarıda dışarıda abi, Murat abi dışarıda arkamızdan gelecek. Seninleyim.
Dışarısı neresi?
Girerken baktı bana. O tarafta.
Tamam.
Munition box açtım buraya.
Abi selfie vardı, ben aldım.
Şey.
Mo mortarım var, istediğiniz yere aydınlatırım.
Okan. Güneşin baksın birini alın.
Aldım.
Abi paramız varsa gidip şey alalım. U A kim burada?
Dokun.
Aa burada burada.
Abi gördün.
Bekle bekle. Geldim. Arka var sağ. Yerimdeyim herifi.
İşaretleyin adamı.
Vay. Ya arkalıyım.
O adamların drop'u gitti.
U A V falan çekemedik değil mi?
Nasılsınız SCAP Team? Teşekkür ederiz.
Yok kanka.
Murat abi tanıyor musun Salih Türü?
Abi.
Salih abi mi ya?
Murat abi adam var, işaretledim.
Kanka vuramadım, indi. Aldım.
Arkamdan yiyorum.
Mortar yedik, mortar yedik, mortar.
Murat abi açım. Köprünün diğer tarafı.
Buraya doğru gidiyorum.
Drop'un oradan, drop'un oradan ateş etti bana. Drop'un oradan, bizim drop'un oradan, bizim drop'un oradan ateş etti bana.
Şeye çıktım tekrar.
Göremiyorum. Evet.
Şurada.
Evet burada adam.
Oğlum. Açtım oraya.
Murat abi, onlar bana gelecekler ama.
Bak adam indi. Bak Okan gördüm. Bir tanesi burada, biri burada.
Evet abi, evet abi.
Sağında da iki tane var.
Sağdan gitti Murat abi.
A- al- alan kapanacak, alan kapanacak. Cluster attım ben üzerlerine. Rahat oyna.
Abi silah bu.
Okan geldim yanına, beni koru.
Okan bak tam buradalar.
Alandan üç kişi geliyor. Marketli binadan abi. Murat abi.
Murat abi açığa çıkacaklar şimdi. Çıkıyorlar açığa.
Çıksınlar. Çok uzak ya bana.
Tamam ya, önemli değil. Şuraya alacağım.
Ama bir kişi çıktı. iki üç görmüştüm orada. Burada bak.
Ö- Ölmedi lan herif.
Kalkan kalkan çekti. Solumuzda da var ha bizim. Bak bu tarafımızda da var.
Geliyor geliyor. Arkalayan biri daha var.
Arkaya bakıyorum ben. Rockstar sen önüne bak.
O öbürü de gitti ya. Onunla birlikte.
Burada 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 burada. Murat abi. Git, gitmedim oraya. Döndüm. <clears throat>
Orada herif sola doğru gidiyor Okan. Arkada sniper var Okan.
Aha.
Gördün mü sniper'ı canım?
Yo görmedim.
Buralarda bir yerde. İşaret. Gördün mü?
Dört kişiler orada. İşaretlediğim yerde dört.
Okan, Okan burada mavide iki kişi var.
Heh. Tamam. Bak sen burada dur kanki. Ben buradan bakayım ona.
Murat abi yanımızda. Şurada.
Kanka sen buraya ilgilen, ben karşıya bakıyorum. Olur mu?
Tamam. İki kişi aynı anda oynuyor. Bekliyorlar onlar hala. Çıkacaklar Okan.
Tamam. Ben adamları göremiyorum ya.
Burada mavideler.
Murat abi üstünüzdeler adamlar.
Gelecekler sana doğru Okan.
Biri düştü.
Okan gel bana
Benim peşimde drone
Öbürü gittim ya.
doğru bak. Okan bana doğru bak.
Efendim.
Bana doğru bak. İki kişi gelecek burada.
Tamam, seni düşüreni vurdum.
Güzel.
Seni vurdum.
Güzel. Burası temiz, arka temiz gözükmüyor. Sağına bakıyorum Okan.
Murat abi bir atladı çatıya.
Bizimkilere, bizimkilere yürü.
Burası üç.
Bizimkilere yürü.
Okey.
Murat abi gel bana.
Geldim.
Bak sağdan tepeden vuruyor Murat abi.
Okan bak burası.
Devam et, koruyorum seni.
Sağımız var.
Devam et, koruyorum seni.
Ben mi gideyim?
Sağa doğru devam et yani.
O evin, o benzinliğin içinde üç dört kişi var ya.
Kırık o içeri giren ya.
Murat abi gel.
Ya Allah ağlayacağım ya birazdan ağlayacağım oturup nasıl ölmüyorsunuz ya?
Bak. Çok kalabalık. Kırık o içeri giren benzinliğe.
Murat abi gel.
Ya Allah ağlayacağım ya birazdan ağlayacağım oturup nasıl ölmüyorsunuz ya?
Okan geldim yanına.
Bak sepet düştü.
Okan burası çok kalabalık. Okan. İçeride iki kişi var.
Evet düştü, bayağısı düştü.
Yok gülüm yok. Girdim içeri tekrar.
Girmeyin abi, oraya girmeyin ya.
Bir down. İki down wipe.
Beni beni tut, beni tut.
Neredesin?
Dışarıdayım, dışarıdayım, dışarıdayım.
Sepete gidin. Paraları verin. Paraları verin. Rak. Hemen bir strike al. Parayı ver ya da. Ver ver ver. Çabuk çabuk çabuk.
Alacağım. Attım.
Tamam.
Murat abi adam görürseniz haber verin.
Üf, adamı ne vurdum be. Murat abi inceden sollu mu yaklaşalım abi? Murat abi inceden sollu mu yaklaşalım abi?
Beyler hala hala para var üzerinizde. Verin şu paraları.
Bende sıfır. Bende sıfır lira.
Bıraktım abi marketi.
Murat abi tepemizde adamlar var. Şurada bir işaretledim. Bak adam adam kaldırdı abi.
Tamam. Link kimde?
Ben de.
Tamam.
Okan abi.
Evet.
Bekle. Seninle aynı şeyi düşünüyoruz.
Peki.
Bekle geliyorum.
Adamlar bize iniyor. Bak.
Ama biz seninle olmamız lazım.
Soluna dikkat et İbrahim sen. Sen soluna dikkat et. Senin için önemli olan sol.
Murat.
O yüzden diyorum. Anladın değil mi beni?
Alalım da nasıl çıkacağız abi? Arılırsak.
Şuradan.
Bak.
Gel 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 gel.
Burada herifler. İbo'ya oynadılar. Bunlar arkada İbo'ya oynadılar.
Son kaldı Murat abi galiba. Yok. iki, ikiye bir. Önümde bak burada. Bak burada. Önünde. Sen bir tanesi.